HomekoWorld serverında oynayarak Yamaha R yirmi beş alıyorum serisinin üçüncü videosundan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar e, tablomuzdan da devam edelim. E, dün dün akşam Discord'daydık. E, dört arkadaş. E, biri El Salvador Faruk abimiz, ikincisi Klato Yakup, üçüncüsü Acar T R arkadaşlarımızdan, yayıncılarımızdan, içerik üreticilerimizden bir tanesi. Dün Faruk abi Akara Box kırıyordu. Akara Box kırdığında yirmi bir tanesinin içerisinde Akara Iron Belt düştü. Tabi hemen P M'ler geldi. Biz bunu üç bin T L'den sattık arkadaşlar. Ya o an tam hani kayıt almayı düşünüyordum da e, bir şey geldi. Ne bileyim, kayıt almama hissiyatı geldi içimden. Kayıt almadım. O kadar çok pişmanım ki almadığım için. Yani ilk defa Akara Iron Belt düşürüyoruz. O da kaydı yok. <laughs> O şekilde e, Yakup kardeşimiz zaten şey dedi, hani bu sefer Akara Iron Belt gelecek. Direkt hani söyledi. Ben onu hissediyorum dedi. Sonlara doğru Akara Iron Belt düştü. Ondan sonra e, biz içimizde hani bunu dörde bölelim dedik. Kabul etmediler. Faruk abi, Yakup, Klato, El Salvador. Faruk abi kabul etmedi. E, kabul etmediği için de onlar da bize geri geldi. Pay ettik iki kişi arasında. E, ne oldu? Yamaha R yirmi beş için onlar da bir nebze olsun destekte bulunmuş oldu. Yani ben destekleri için çok teşekkür ederim. Devam. E, son durum işte bir gram altın alacak seviyeye kadar geldi yine beş bin yüz seksen. E, ben çarşıya indiğimde bir gram daha alacağım. E, şu anki fiyat total seksen dokuz bin T L diyor ama yirmi bir gram. E, güncel verileri çektiğimde üç bin dokuz yüz doksan altı diyor. O yüzden yüzdelik hala yüzde yirmi beş devam. Yani şey, gram altın toplamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Yamaha R yirmi beşi eninde sonunda alacağız inşallah. Bakalım. Sizlerle birlikte alacağız. Yani göreceksiniz. Yani ben hedefimi koydum. O hedefte devam ediyorum. Yılmak yok, usanmak yok. Devam. Alacağız bunu inşallah. Şu anda hala altıncı akademideyiz. Birazcık pazarı gezelim efendim. Emir Ring kırk M koymuş. yedi G B Ronselmentler. Kirnalar ne kadar? iki yüz doksan beş. Bu mu?
Bu iki yüz doksan beşmiş. Takı beş G B. Bayağı. Ee, ben büyük bir ihtimal buradan üst server'a e, Trina götüreceğim. Yani Trina buylamamız lazım. Hatta bütün parayı ne kadar akademi bitesiye kadar sadece Trina buylasam yeridir. Orada bir iki yüz doksan beş koy gördük. Hemen o zaman iki yüz doksan beşten bu yatalım ya. Tam yirmi bir G B aldık üzerimize. iki yüz doksan beşten bu atalım. Alalım daha doğrusu. Atmak olmuyor. üç yüz elli yediden boy var. Bir tane orada da ben iki yüz doksan beşten yapayım ya. Burada ne var? yirmi dört saat kalmış. Birazcık alalım. Şeyimiz de yok ki anasını satayım. Macro. Elimizden tek tek basıyoruz. Evet arkadaşlar, yedi tane koydum ve oldu. Tamam. yirmi G B altmış beş M ediyor. Ya işte alabildiğimiz kadar Trina alacağız. Üst server'a götüreceğiz. Üst server'da satacağız. Yani bunlar geçiyor çünkü. Evet. Earth Element kırk sekiz M hala. Tomining'den gelen fragmentleri kır-, kırıyordum da iki tane Earth Element çıktı. Bu üst D B'de gelmez abi. Yani orada lazım ya. Orada gelmiyor. Mining box'ları kıralım. Bak Trina boyuluyorduk. Trina geldi. <laughs> Güzel. Allah iyi yani. Bir tane Trina'mız oldu. Bence gayet güzel. Acaba sürekli atıyor mu? O zaman sürekli atıyorsa millet doldurdu. Deterin piyasası düşecek. Ben şuradaki Trina'yı da alayım. İki tane Trina götürmüş oluruz. Bir de serisinden onları kırdık mı? Çat çat. Bunları kırmayı ve toza çevirmeyi o kadar seviyorum ki anlatamam. Biraz da yumurta kıralım. Deter altı attı. Bunları alalım. Bak Belt of Quickness geldi. Nice. Evet arkadaşlar, boss kovalıyoruz. Boss kovalıyoruz. Boss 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 boss. Oradan ırk geliyor. Bakmıyoruz bile. Ya bossları kovalayamadık ya. Acaba versene partiyi arkadaşım.
Ya abi kayıtlıyım, tamam mı? Bir tane boss'tan bir şey düşürelim diyorum. Yok ya, gelmiyor. Bizi sevmiyor yoksa bu. Gelmedi yine. Yapacak bir şey yok. Nasip değilmiş. Düştü. O Dragon Egg Determetal attı kanka bana ondan. Evet arkadaşlar, burada kastığımız şeyler bu ezik şeyler var ya, bunları kasıyoruz. Bakalım üçe bir yapıyoruz. Wind Force almış bir tane. Ram. O senin Draken'iymiş ha. on iki şey. Anti. Kaç para verdin buna? Maşallah. Bayağı oldu ya çıkmayalı. Bir tane kestik. Plato Ancient. Hemen diğerine geçiyoruz. Avoç kesiyoruz arkadaşlar. İçerisinde bunlar. Güzel dönüyor değil mi? Bir şey atmadı. Ya bir tane kestik. Bir tane kestik. Boş ya. Akademide bunlar kovalıyor. Fiyatları çok yüksek arkadaşlar bunların. Ölüyorum ölüyorum. Bu niye bana geliyor ya? Ne attı?
Devam et sollu.
Tepe.
Tepeye altmış bire bas. Hemen on sonra yetmiş bas. Gel geri sonra geri gel. Geri gel gel bana gel.
İyi kalktı. Ha.
Güzel güzel. Vallahi eller güzel. Bu şekilde koş.
Şunu kesek J S'yi.
Bas. Ölmesi lazım, geri gel. Bas. Gel geri, geri gel, süpersin. Geri gel, efekt yap. Geri gel. Aynı anda tepeye döneceğim. Çiftleteceğim. Gel bana gel. Bana ben ne koş, ben ne koş. Çiftle Nova'nı. Tepeye koş şimdi buradan atmış. Koş koş sağlı. Koş koş. Koş. Bas. Hemen arkasına koş bir daha. Koş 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 koş. Sağlı sağlı koş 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 koş. Kaçışına sağlı. biri altmış bas.
Hemen burada kal, burada kal. Yanıma gel, yanıma gel. Seri gel, seri gel, seri gel. Koş. Koş. En sol okçuları gördüm. Ben de koş hazır. Vuracaklar. Bizimkilerin arkasına koş. Sağ teleporta dön yetmiş. En sağ yetmiş bas.
Arka.
Öldük. Öldük. Sağ bire dön şimdi altmış. Takma bak aradan koş. Bas. Yan da at. Üstüne koş yetmiş. Bas. Aynı anda koş. Bas. Koş arkasına yetmiş koş. Koş sen koş. Bas. altmış. Bas. Yan da at. Çık geri sonra. Gel geri. Geri gel. Bana gel. Bana koş.
Beyler T P, T P işi iyi. Tıraşı bırakın.
Güzel güzel.
Rahatta kalsana.
Sol, sola yetmiş bas.
Biz de istiyorsun ya.
<clears throat> Sollu koş. bire altmış koş. Koş.
En sol, en sol.
Bas. Hemen sağ bahçeye koş yetmiş aynı anda. Koş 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 koş. Devam et koş. yetmiş en ileri koş. Bas. Gel geri. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Nereden nereye vuruyor? Görüyor musun? Rampa olduğu için güzel vuruyor. Bekle, S C'lerini kontrol et. Bekle. Sol bir hazır koş. altmış bas. Koş en ileri takma altmış bas. Gel geri. Geri gel. Dön yetmiş. Sağlı koş koş koş. Devam et. Kafana bas. Bas. Arkasına koş yetmiş. Bas. Bas. Staffla. Tekle. Staffla staffla staffla.
Tepe geliyor, solun geliyor tepe.
Tele tepesine koş altmış bas.
Yaptık lan. Al.
Parlayacaksın hazır. Parla. Es yap geri gel. Dön altmış. Bas. Onların başı altmış koş. Bas. Gel geri. Benle koş. Bas. Bekle iç içe. Arkasına koş. Hemen F R altmış. Basma geri gel. Onun solu meci altmış bas. Gördün inşallah. Gel hadi lan.